Waypoint noktaları. İçine girersen ceza yiyebiliyorsun. Tıklarsak tam yapma. Yapmıyorum şu an. O senin önüne yaklaştıkça çıkıyor abi. Aşağıda ötmedi mi bu? Asfaltta. Bir kilometre çapına girdiğinde yirmi dakika var abi. on dokuz dakika var. Değil mi? Evet. Tamam.
Ya. Benim lastik baksana balon yapmış ya. Ulan oraya da baktım abi.
Antalya Offroad Baja yarışında üçüncü günde on sekiz yarışmacı finale erişmek için önce Dokuma Park'tan sabahleyin start aldı. Çitli Mahallesi'ndeki ikinci start bölgesine geldi ve Moryer Yaylası'nda da ilk yarışı sonuçlandırdı, günlük yarışın. İkinci yarışında tekrar saat on dört otuzda yine Dokuma Park'tan start aldı. Yine Çitli Mahallesi'ndeki start bölgesine. Bu yol üzerinden geliyorlar, yukarı çıkıyorlar ve hemen ileride e, Çitli Mahallesi var ve buradan da yaklaşık elli kilometrelik bir etapla Moryer Yaylası'ndaki finale gidecekler ve akşam da artık ödül töreni olacak. Bakalım bu ödül töreninde kimler kürsüye çıkacak, bir, iki, üçüncü sırayı alacak. Hepsine başarılar diliyoruz. Gerçekten keyifli bir yarış. Motor sesleri yeşil ormanın arasında kendini adeta gösteriyor ve dinletiyor. Burada pek çok köylü ve mahalleli de tabii ki evlerin üzerine çıkarak yarışın bu heyecanını yaşıyorlar ki arka taraftan ses geliyordur. Görüyorsunuz. Dağların arasından, yeşilliklerin içerisinden orman adeta haykırıyor.
İşte bunlar da yol notları. Buradan yol notlarını görerek sürücü ve co-pilot güzergahı buluyor.
Yok yok, adamda şey var.
O çocuğa verecek miyiz hocam? Şu oğlana.
Şahin.
Alayım abi fotoğrafını, kartı da alayım.
Şöyle çek.
Burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben gurur duydum. Kepez'de bir adrenal, bir coşku. İlk önce herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Daha önemli bir şey var. Birincisi sizin cesaretiniz. İkincisi centilmenliğiniz. Bu bir adrenal ve sizleri kutluyorum. Her zaman yanınızda olduğumuzu belirtmek istiyorum.
S S P sınıfında üçüncüleri Özgür Şenyurt, Sertaç Tatar. Abdullah Turgut, Arda Şenay. iki bin yirmi beş TOSFED Baja Şampiyonası S S P kategorisi ikincisi Abdullah Turgut, Harun Değnek. Evet, üç gün her etapın best time'ını yapan ve S S P birincisi İsrafil Akyüz, Mert Tepe.
S S V kategorisi birinci, ikinci, üçüncüleri İsrafil Abdullah Özgür. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Bugünün anısına Erol Başkan hazırlattı.
Başkanım bundan büyük ihtimal çok iyi saklayacağını ve bunu gördükçe bize hatırlatacağını biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle emin olabilirsiniz. Aldığım en güzel hediyelerden bir tanesi. Çok teşekkür ediyorum.
Genel klasman sınıflar değil. Onların ödülünü vermek üzere Kepez Belediyesi Meclis Üyesi Hasan Sarı. Otomobil genel klasmanı. Üçüncüsü Zeki Karaçaylı, Okan Dilberoğlu. Sarı Beyefendi veriyor ödüllerini. Otomobil genel klasman ikincileri Alper Sarper, Can Özkurt. İkinci Alper ve Can. Evet, otomobilin genel klasmanında üç günün en hızlısı. üç günün en hızlısı Mehmet Yılmaz, Ahmet Karakoyunlu. Tebrik ediyoruz. Tosbek Baja Şampiyonası üçüncü ayak Antalya yarışında sınıf dört ödüllerini kim verecek? Üçüncüler Agazi ve Alperen Tetik. Kepez Belediyesi Genel Koordinatörü Buğra Samsunlu veriyor ödüllerini. Sınıf dört ikincileri Tarık ve Osman, Tarık Gökbay, Osman Metin. Sınıf dört. Sınıf dört birincileri Alper Sarper, Can Özkurt. Lambalara takılan tüm sporculara sabrından dolayı teşekkür ediyorum. Çok fazla kaldırmayın. Tebrik ediyoruz. Sınıf dört yarışmacıları çok güzel yarıştılar. İhsan Günak, Fatih Günay. Sınıf üç üçüncüleri. Bir şeyler oldu etabın içinde. Üç kulüvallah beylem okumuşlar. Araba tekrar çalışmış, devam ettiler. Sınıf üç. Sınıf üçün ikincileri. İlk kopilotluk deneyimi olan, yine Antalya'da evinin bahçesinde yarışan Süleyman ve Ahmet Mahace. Sınıf üçün birincileri Mehmet Yılmaz, Ahmet Karakoyunlu.
Gökhan.
Bravo! Sınıf ikinin kupalarını vermek üzere Nedim Ayman, M T Trak Kabin. Sınıf iki üçüncüleri İdil Tüfekçioğlu, Bülent Gültekin.
Sınıf ikinin ikincileri iki yüz altı kapı numarasıyla Rahmi Eken, Mert Kaya.
Ama yapan M T Truck Kabin.
Eline sağlık. Çok güzel bir şey çıkmış ortaya. Çok değişik bir kupa oldu. Sınıf ikinin birincileri. Sınıf ikinin birincileri Zeki ve Okan. Macera is Rally Raid değil. Sertaç, G E Rally Team mi okumam lazım onu? G, G Rally Team ikinciler. Sertaç hem takım direktörü hem yarışçı. İnşallah üçüncü takım da olur. Ona da kupa veririz. Şimdilik takımlar ikide kaldı. Evet, Macera is ve G Rally Raid Team. Kadınlar Kupası. Co-pilot ama birinci olarak kabul ediyoruz derecesinden dolayı. İrem Yağmur Simitçi. İkinci İdil Tüfekçioğlu. Başkanım söz var. Dört etapın dördünde de best time yapan İsrafil Akyüz. Kupa onun. Her zaman en iyi zamanı yapan. Yapma. Bu senin yorumun. Teşekkür ediyoruz. Renk katıyorsun organizasyona. Mehmet Yılmaz. Mehmet Yılmaz. Ona da bir best time kupası veriyoruz. Bugünün otomobilde en iyi zamanı yapan Alper Sarper.
Bu yarışta görev alan bütün arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum. Yarışan Türkiye'nin dört bir yanından gelen yarışçı arkadaşlarımız bunları görsün. Ha, oğlum Kaan, onu bizzat söyleyeyim, benim oğlum. Bu mektup olmasın ben yaptım. Ve onun yardımcısı kızım vardı. Bir daha işte hepsine teşekkür ederim. Hepsinin çok çok büyük emekleri var. Gece üçte gönderdik. Hatta akşam saat onda gidip etapları hazırladılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bir resim alalım, onları uğurlayalım ama sonra onların içinden bazılarına yine tekrar e, bir kıymetli ödüllerimiz var.